21 Mayıs 2025, yine Kütahya. Kütahya'da bir cami daha. Yine bir Osmanlı camisi. Çok güzel bir cami daha. Burası sökülmüş ve altı çıkmış. Altındaki eskilik buradan görünüyor. Evet. Cami Karagöz Ahmet Paşa Camii. Bir teneşir. Ferah bir bahçe. Bahçede yine Kütahya'nın çınar ağaçları. Evet. İçeri giriyoruz. İçeri giriyoruz. Bir son cemaat mahfili. Üç kubbe önde. Şöyle kapı önünün işleri var. Kapısı güzel bir kırmızı ve evet. Biraz içerisi karanlık. Işığı da bulamadık. Ama bu kadar ışıkta çekelim. Tek kubbeli kare planlı bir cami. Şöyle. Evet. Burada bir müezzin mahfili var. Aydınlatması kapalı. Evet. Biraz karanlık oldu. Ama buradaki çok güzel bir hat var ve bir mukarnas var. Bunun fotoğrafını çekmem gerekiyor. Evet.